Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 30 Ekim Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Dresden'de cumartesi günü akşamı sığınmacıların yerleştirilmesinin planlandığı bir bina neonaziler tarafından işgal edildi. Konteyner yerleşkenin çatısına çıkan ve ellerinde yabancılaşmaya yer yok, geriye göç yazılı afiş taşıyan neonaziler sığınmacılar dışarı sloganı attı. Diğerleri olay yerinden uzaklaşırken polis gelinceye kadar çatıyı terk etmemekte direnen iki neonazi özel tim tarafından gözaltına alındı. 21 ve 25 yaşlarındaki iki ırkçı hakkında meskeni işgal suçlamasıyla soruşturma başlatıldığı açıklandı. İki eylemcinin gözaltına alınmasını protesto eden 25'e yakın insanın oluşturduğu bir grup polis tarafından dağıtıldı. Türkiye dün Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılını kutladı. Kutlamalar kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'da Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün mozolesini ziyaret etti. Ardından Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir resepsiyon verdi. Akşam da Erdoğan bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü nedeniyle yaptığı sesleniş konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti binlerce yıldır elden ele, gönülden gönüle ve nesilden nesile aktarılan muazzam bir hazinedir. Cumhuriyetimizin 100. yaşını millet olarak işte böyle güçlü, zengin ve köklü bir birikime sahip olmanın gururuyla kutluyoruz, dedi. 29 Ekim 1923'te ordu mensubu Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan etti. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'nun halefi olarak modern Türkiye'yi kurdu. Bunu devleti Batı modeline göre şekillendirmeyi amaçlayan din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, kadınların rolünün güçlendirilmesi ve yeni bir alfabe gibi otoriter reformlar izledi. İstanbul'da milli bayram yaklaşırken birçok ev ay yıldızlı bayraklar ve Atatürk portreleriyle süslendi.
İlk radyo yayını 29 Ekim 1923'te Berlin'deki Potsdamer Platz'taki Volkshaus'da Almanya'nın ilk resmi radyo istasyonu Alman Saati başladı. Müzikle başladı. İlk dinleyiciler piyano eşliğinde cello solosu dinledi. Diğer kültürel ve eğlence formları hızla eklendi. Radyo oyunları, konserler ve benzeri günümüzde de radyo yayınlarında yerini korumaya devam ediyor. 1980'li yıllarda kamu yayıncılığının tekeli düştü. Özel radyo ve televizyon istasyonları pazara girdi. Dijitalleşme radyo yayıncılığında da hızla yayılır oldu. Dolayısıyla programlar ve yayınlar eskisinden tamamen farklı üretiliyor. Milyonlarca insan hala radyo dinliyor. Bir medya bilimcisi olan Godo Föllmer bir söyleşide "Bana gelen sıcak bir ses dünyayı bana getiriyor" diyor. Nasıl bir radyo yayını yapılmalı sorusuna bir medya psikoloğu kendiniz nasıl bir radyo yayını istiyorsanız onu yapın cevabını veriyor. Bu medyanın tüm alanları için geçerli olsa gerek. Almanya çapında yapılan bir karşılaştırma araştırmasında Kassel'deki yaşam koşullarının ortalama düzeyde olduğu belirlendi. Köln'deki Alman Ekonomi Enstitüsü'nün yaptırdığı araştırma bu sonuca vardı. Kassel'deki fiyat endeksi 99,9 olarak tespit edildi. Yani Kassel'deki yaşam masrafları Almanya'daki bütün kaymakamlık bölgelerinin ortalamasından binde bir daha düşük. Kassel özellikle konut fiyatları söz konusu olduğunda 98 puanla ortalamanın 2 puan altında. Almanya ortalamasının hesaplanmasında bilhassa konut fiyatları ya da harcamaları belirleyici oluyor. Örneğin Kassel Kaymakamlık bölgesindeki konut ve hayat pahalılığı Kassel kentinden daha düşük düzeyde. Kassel Kaymakamlık bölgesindeki konut fiyatı endeksi 86 iken Hersfeld Rotenburg'da 80, Waldeck Frankenberg'de 78,7, Schwalm-Eder bölgesinde 78,5 ve Werra-Meißner bölgesinde ise 73 olarak tespit edildi. Araştırmayı yapan bilim insanları son 10 yılda nüfusu azalan kentlerin ve kaymakamlık bölgelerinin fiyat endeksleri düşerken nüfusu artan kentlerinkinin ise yükseldiğine dikkat çekti.
Siyasetçilere seslenen Hessen'deki sosyal yardım kuruluşları yoksulluğa karşı daha kararlı adımlar atılmasını talep etti. Hessen Sosyal Yardım Kuruluşları Başkanı Carsten Tack, Hessen'in yoksulluk konusunda en kötü gelişmelerden birisine sahip olduğunu söyledi. İnsanların yaklaşık %18'inin yoksulluk tehdidi altında yaşamak zorunda bırakıldıklarını belirten Tack, özellikle çok çocuklu ailelerin, işsizlerin ve emeklilerin bundan olumsuz bir şekilde etkilendiklerini vurguladı. Kreş yerlerinin artırılması gerektiğini de belirten Tack, eyalet hükümetinin sosyal konut inşasına daha fazla yatırım yapmasını istedi. İspanya Sosyal Haklar Bakanı Belarra, Avrupalı liderlere Gazze'deki soykırımı durdurma ve İsrail'e ambargo uygulama çağrısı yaptı. Belarra yayınladığı mesajda Gazze'de cehennemi andıran bir gecenin ardından Avrupa liderlerine çok basit ama önemli bir mesajım var. Bizi soykırımın suç ortağı yapmayın, harekete geçin ifadelerini kullandı. Belarra, Avrupa vatandaşlarına bizim adımıza değil, bizim sessizliğimizle değil, evlerinizden çıkın, seferber olun, harekete geçin çağrısı yaptı. Greta Thunberg Cuma günkü protestoda yine Filistinlilerin yanında yer aldı. Aktivist geçen hafta iklim protestosunu Filistinlilerle dayanışma için kullandı. Bu duruş öfkeyle karşılandı. RND'nin haberine göre Cuma günü Stockholm'daki İsveç parlamentosu önünde düzenlenen iklim protestosu sırasında 20 yaşındaki genç kız Filistin için adalet pankartı taşıdı. Thunberg'in sosyal medyada paylaştığı bir fotoğrafta protestocu arkadaşlarının birçoğunun da dayanışmayı ifade eden pankartlar taşıdığı görüldü. Thunberg geçtiğimiz haftada Filistinlilerle dayanışma içinde olduğunu açıklamıştı. Eleştirmenler genç İsveçliyi İslamcı Hamas'ın 2 hafta önce İsrail'e düzenlediği geniş çaplı saldırıda hayatını kaybeden 1400 kişiden bahsetmediği için eleştirmişti. Bunun üzerine Thunberg daha sonra şunları ekledi. Hamas'ın korkunç saldırılarına karşı olduğumu söylemeye hiç gerek yok. Ya da en azından ben söylemeye gerek olmadığını düşünüyorum.
Thunberg'in başlattığı Uluslararası İklim Koruma Harekatı Fridays for Future'ın Alman grubu Gazze Savaşı göz önüne alındığında Perşembe günü hareketin İsrail'e yönelik suçlamaların yer aldığı uluslararası Instagram hesabında yapılan açıklamalara devlet ve Batı medyası açıkça mesafe koydu. Ancak Fridays for Future'ın İsveç şubesi Perşembe günü X'teki paylaşımında İsrail tarafından Filistinlilere yönelik devam eden etnik temizliği kınadığını duyurdu. İsveç'teki birçok yerel grup Cuma günü haftalık iklim protestolarını acil ateşkes, sivillerin korunması ve insani yardım taleplerinin altını çizmek için kullandı. Grup diğer şeylerin yanı sıra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in Hamas saldırılarının durup dururken başlamadığına ilişkin açıklamalarına da atıfta bulundu. İsveç grubu hem İsrail hem de Hamas tarafından sivillere karşı işlenen tüm savaş suçlarını ve şiddeti kınıyoruz açıklaması yaptı. Değerli dinleyiciler, sadece iklim aktivisti Greta Thunberg değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde barış yanlısı Yahudi gruplar da İsrail'in Gazze operasyonunu durdurması için New York'taki ünlü Grand Central tren garını işgal ederek acil ateşkes çağrısı yaptı. Barış için Yahudi Sesi adlı organizasyonun sosyal medya platformundan yaptığı duyuruyla toplanan gruplar New York'un en büyük tren istasyonu Grand Central'in ana yolcu salonunu işgal etti. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre ilahiler söyleyen yüzlerce Yahudi asıllı Amerikalı, Filistin özgür olmalı. Ateşkes hemen şimdi. Hemen ateşkes talebiyle Grand Central'i ele geçir. Tarihin doğru tarafında bizimle olun yazan dövizler taşıdı. Yahudilere ait JVP ve If Not Now, eğer şimdi değilse isimli sivil toplum örgütlerinin sosyal medya platformlarında hali hazırda 7.000 Filistinli öldü ve 1 milyondan fazla insan da yerinden edildi. İsrailli liderler açıkça soykırım söylemini kullanmaya devam ediyor duyuruları yaptı. Yahudi örgüt üyeleri Gazze için acil ateşkes talebiyle düzenledikleri protesto eyleminde adımıza soykırım yapılmasına izin vermiyoruz, hemen ateşkes şeklinde sloganlar attı.
If Not Now grubunun X'teki paylaşımında da İsrail hükümeti Gazze halkını karanlıkta açlıktan öldürürken, bombalarken ve işgal ederken önümüzdeki günlerde ve haftalarda gerçekleştireceğimiz eylemler yaşamlarımızı belirleyecek denildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.